Han hangimize ait diye sordular. Han insanlık ilmiyle kodlanan bir yaşam ama onun herhangi bir İslam kaleminden öte olmadığını düşünenlere şunu söylemek isterim ki İslam insanlık ilminde kelamdı ama yolu kodlayan da ilim oldu. Mutlak kurullar da kerim oldu, kaynak oldu ve maya oldu. Artık insan İslam oldu. Şu ana kadar size çorba pişirtmişler. Hep çorbalar pişirtmişler ve herkes o çorbaya kendi yağmurunu kodlamış. Ama insanlık ilmi o çorbaya konmamış. Barış, barış, barış denmiş. Hasta iyi denmiş. Yağmur, yağmur diriliğinde kelam olsun diye beklenmiş. Ama hastalığı insan kendi yapar. İyiliği insan kendi yapar. Yağmuru insan kendi yapar. Yarını kendi yapar. Artık bunları anlaması gerekir insanın. Borç yaşam. Hepimize borç. Ama biz bu yaşamı kodladığımız an borcumuzu ödedik. Hepimiz dünya planetinde borçlu olarak kodlamalar yaptık, borcumuzu ödedik. Bunun içindir ki kırar, kırılır olanlardan çok daha kült olucu kayıtlar yaptık. Işık yağmurları yağdırdık ve dünyanın sırrı olan ilmi dilledik. Artık ruhumuzla bu çalışmayı yapmaya başlıyoruz. Kusur aramayanlarla bu çalışma devam edecek. Artık insanlık için şunu bildiriyoruz ki planet kusursuzluğu kodlayacak. Kur'an, kelam ve biz kusuru olmayanlara ışık olacağız. Yarat, yarat, yarat dedik. Yarat ama yarattığını yaşama kodla. Kini aç, yolu aç dedik. Aç ama kaleminle kerim olup aç. Ve dünyayı bil. Büyük kötülüğün önlendiği güç hepimizin kültüyle öç almayanların kerim kaydıyla görev taşıyacak. Ama öç alayım da sorumluluğum yine var diyenler kısır kalırlar canlarım. Kırık kalırlar, hasta kalırlar, ocaksız kalırlar ve yarınlarını halik kılamazlar.
Kanal dediler herkese, kanal. Öyle kanallıklar oldu ki yaşamda herkes herkesten ilim çekti. Vah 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 vah. Hani diyorsunuz ya eko, eko, ekosistem. Öyleydi eskiden ekosistem. Herkes herkesten ilim çekerdi. Biri eril, biri dişildi. Ekosistem böylesi bir ilahi kelamdı ama artık bunların bir teklikle ilgisi yok. Artık İslam olan, insan olan her kim varsa yaradan olduğunu bilecek. Yaşamları dinleyecek, yağmur olacak, yaratan yarattığında yaşar denilenden ötede yaradan yarattığını halik kılacak ve o da yaşam kodu olacak. Öz köklere göz olacak, öz güç olacak, ses olacak. Neden, niye hak teklikte kelam diye bilinir ama artık yok bunlar. Neden, niye yok? Çünkü sura üfürdük artık. Artık hepimiz sır olan ilmi dinliyoruz. Dünyanın ilmi budur canlarım. Huruç halinde Fırat'ın kelamından öteye varanlar Mahrek'te Miraç kapısına varacaklar. Ondan sonrası daha zor. Kini aşması gerekir. Kollarını açması gerekir. Herkes olması, herkesi hak etmesi, sarması, sarması gerekir herkesi. Yoksa ben çok severim, ben çok severim herkesi demek yetmez. Sarmak gerek. Sarılmak gerek herkese. Işık haline geçmek için hak etmek gerek, bilmek gerek ve dinlemek gerek. Ben sevi, sevil, sevildiğimi de bileyim diyorsanız vakit henüz sizin için erken. Sevmek için sevilmek yeterli mi? Yok canım. Sen hak edip de eline el olduğunda, yoluna yol olduğunda sevdiğini, sevmediğini kucaklayacaksın. Ve diyeceksin ki bestemde ilmim, hakkın kapısına dilim, Lucifer kaydından öte hak tekliğim var. Ben ekmek oldum diyeceksiniz.
Hani neredeyiz? Her şeydeyiz. Ben bir bitkiyim, ben bir böceğim, ben çiçeğim ama ben Nisa kaydında tahditsiz olanım. Bunu diyeceksiniz. Diyecek ilim kalemlerim var. İşte sizler öylesiniz. Muhammi kapıların tümünü açıyorum. Din kapılarının üstü bir kaydı kodluyorum. Sıkıntıyı aşırtıyorum. Sura üfürüyorum. Hocalar hocası olun. Hocaların hocalarından öte hoca olun. Hocalık yapmayın ama asla yapmayın. Siz dinleyin yeter. Siz dinledikçe <clears throat> en sistemli kayıtlamaları yapacaksınız ve o kayıtlar her an sizin ilminizi dinleyecek. Ol diyebileceksiniz. Ol diyebildikçe öz kökler, göz söz, öz kült, kürzi kayıt ve hak kapı dil olacak. Bilin ki dünya sevgidir. Özellikle bilin. Küçük bir böceği alın, sevin. Ben sevgiyim deyin ona. Bir yaprağı koklayın. Ben sevgiyim deyin ona. Ocak olun ama sevmek gerek, sevmek. Bana dünyanın eli ol dediklerinde sevgiyle olacaksam olayım dedim. Dünyaya indiğimde kucak kucaktım yaşamla. Başka ne diyeyim ki? Ve dil Allah'ın ilmi diye kült olmamı istediklerinde kuzuyu kurt kapsın diye mi dedim? Asla dediler. Çünkü sen kurt, dünya kuzuysa kuzu sen, sen kurt olmadan da kuzuyu kurt, kuzu, kuzuyu kurt, kurdu kuzu diye dilleyenlerin ötesiydin dediler. Benim cennet olmam değil, herkesin cennet olmasıdır dileğim. Bugünden sonra da burada olan herkesin her bir dilde, ilimde cenneti dillemesidir dileğim. Bir suyu olarak koruyalım yaşamı. Her şeyi koruyalım. Öz, dö, ö, öz dözden öte, öz sözden öte göz olalım. Hani, hani, hani derseniz hepimiz tekiz canlar. Bana biri gelmiş, heş edü en la demeye çalışıyor. Can, sevgiyle kucakladım seni. Kucakladım. Altın ışığını kodla ve hakkın kapısı ol. İşimiz ilim, bunu bil. Yağmurunu yağdır, hırsı aş, yolu aç. İş bu.